Metrekare'de bu bölüm Ömerli'deyiz. İç mimar Onur Aygenç'in tasarladığı 300 metrekare büyüklüğünde postmodern ve art deco izlerinin hakim olduğu bu villanın detaylarını gelin hep birlikte dinleyelim.
Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ben iç mimar Onur Aygenç. Bugün Çekmeköy, Ömerli Kasaba Konaklarındayız. Daha önceden de size burada yaptığım bir villayı anlatmıştım. Bugün de yaptığım villalardan sonuncusunu anlatacağım. Şu an Keklik Villası'ndayız. Ev sahiplerini daha önceden de tanıyorum. Kendilerinin doktor bir aile, kendilerinin klinik projelerinde çalışmıştık. Şimdi de sıra ev projelerine geldi. Burası yaklaşık 300 metrekare net alana sahip 3 katlı bir villa diyebiliriz. Şu anda salonundan konuşuyorum. Genel üslup olarak evde her zaman alışık olmadığımız bir kimlik yaklaşımı denedik. Hem estetiğin farklı üsluplarına yaklaştık hem de çok cüretkar şekilde renk kullanımına gittik bu villada. Mekana ilk girdiğimizde bizi bir antre karşılıyor. Antremizde bir depolama alanı, portmanto bulunuyor. Bu portmantonun Art Deco diyebileceğimiz tarzda bir kulp ve kapak detayı sizleri karşılıyor. Hemen karşısında ise onlara özel tasarladığım mermer, blok mermerden bir dresuar bulunuyor. Ve dresuarın üzerinde de benim çok sevdiğim bir heykel olan Sema Direk Kanatlı Zaferi Nike heykeli var. Heykelle birlikte mermer blok dresuarda çok monumental, çok anıtsal bir duruş sergiliyor ve üzerindeki aynalarla birlikte her seferinde oraya, yani kendisine bakılmasını hoş karşılayan bir detay olarak karşımıza çıkıyor.
Antrede karşılaştığımızda sağ tarafımızda bir misafir odamız var. Bu misafir odası da daha çok otel konseptine yakın olarak yaptık. Ve burada kendi depolamaları, şifonyerleri ile birlikte gayet rahat edilebilecek bir şekilde dizayn ettik. Yatak başlığını ve bazasını çift renk deri olarak kullandım. Taba rengi ve ekru renk bir deri. Bunu aynı zamanda yatak başlığında bir betondan bir niş ve aynı zamanda koyu renk venge dolap kapaklarıyla bir bütünsellik yakalamak istedim. Buradaki renk paletine baktığımızda ekru, taba ve koyu vengeden, ahşaptan kahverengi ve bejlerden oluşan bir renk paleti oluşturduk diyebiliriz. Fakat hemen karşısında misafirlere özel yaptığımız dolapta daha çok hafif bir su yeşili, RAL 7033 gibi bir su yeşili dolap kullandık ki o kahverengiliği biraz kıralım. Aynı zamanda kulpları da parlak kullandık ki mekanın o matlığını biraz parlaklıkla dengelemiş olmak istedik. Aynı zamanda yatağın ön kısmında da bir bench, bir puf bulunuyor. Bu da hafif bir puf olduğu için gelen misafirler istedikleri gibi mekanda hareket ettirip kullanabiliyorlar. Antreden devam ettiğimizde solda bir hobi ve aktivite odası var. Burada da yine depolamaya önem verdiğimiz için televizyona entegre bir dolap ünitesi, TV ünitesi ve karşısında aynı zamanda uzanıp da TV seyredilebilecek veya yatak olarak da kullanabilecek modüler bir koltuğumuz bulunuyor. Evin en küçük metrekareli odası olduğu için hobi odası, buradaki renklerin her birini gayet pastel ve sündürülmüş olarak kullandık ki bizim üzerimize gelmesin, her biri birbiriyle armonik bir şekilde devam etsin diye. Burada da su yeşilinin başka bir versiyonunu TV ünitesinde görebiliyorsunuz. Fakat burada hemen karşıya baktığımızda, kanepemize baktığımızda kanepemizde keten ve somon pembe renklerinin de yeşille olan dansını görebilirsiniz. Bunların ortasında da meşe kaplama bir sehpamız oranın fonksiyonelliğini daha da güçlendirmiş oluyor.
Salona gelmeden önce sağ tarafımıza baktığımızda aşağıya ineceğimiz ve yukarıya çıkacağımız merdivenleri görüyoruz. Ben burada inşaat firmasının bize teslim ettiği küpeştelerden kurtulup bir cam küpeşte yapmak istedim. Aynı zamanda mevcut olan duvarı kırıp nervürlü cam yaptım ki içeriye güneş ışığını da daha fazla alabileyim. Kullandığım renkler de gerek merdiven sahanlığından gerek salondan da gözükebilsin. Salon alanına ilk geldiğimizde, ilk baktığımızda benim de müşterimden aldığım briefler doğrultusunda koyu maviler, daha navy blue diyebileceğimiz veya koyu yeşiller, daha Persian green diyebileceğimiz o yeşil ve mavinin genel anlamda mekan hakimiyetini görebilirsiniz. Burada üzerime başka bir yük daha düşüyordu renkler olarak. Bu ikisi hakim olarak mekana domine ettiği için ben tamamlayıcı renkleri bunların palet olarak zıt renklerinden seçmeyi düşündüm. Salon alanımıza geldiğimizde ki şu an oradan konuşuyorum. Benim iki kanepem var. Gayet geniş bir şekilde iki tane orta sehpam ve berjerlerim var. Fakat burada dikkat edeceğiniz gibi salonda yine 5.20 uzunluğunda bir duvarım var. Bu duvarımı ben proporsiyon olarak 3'e böldüm. En sol tarafta blok bir mermerim var. Heykelimsi ve hiçbir zaman bakmaktan sıkılamayacağımız bir mermerim ve üzerinde 2,5 metrelik bir lambaderim var. Ki bu lambaderimi yaktığımda da onun ışıklarının mermer üzerinde parlaması ayrı bir elegant bir tat veriyordu benim için. Mermerin o düz yüzeyini kırmak için hemen ortada yeşil renkte görebileceğiniz alçıdan benim ince flütlerim var ve önünde de bir Picasso tablosu ve turuncu renk ağırlıklı. Hemen yanında da 5.20'ye ulaşan ahşap kaplamalı, kenarları rodaj ve yumuşatılmış, önleri ve arkası pirinç ki arkadaki pirinç detayı da delikli olduğu için o 5 metre gördüğünüz metalin sizi sıkmaması için aksesuarlarla daha çeşitlemeye uygun vaziyete geldiğini söyleyebilirim. Yani duvara baktığımızda 3 tane ana ritim görüyoruz. Hemen karşısında televizyonumuz, betondan bir şömine duvarımız. Televizyonumuzu oraya konuşlandırdık. Ve yanında da yine pirinç ve ahşaptan oluşan ışıklı raflarımız var.
Buradaki kanepelerin rengini az önce söylediğim gibi yeşil ve laciverte gönderme olsun, biraz da zıtlık olsun diye bordo bir kanepemiz var. Kanepemizin üst kolçakları aynı zamanda leke tutmasını da engellesin diye bej renk bir suni deri yaptık. Bu bej renk suni derinin de ufak notalarını kırlentler ve sandalye sırtları gibi detaylarda da aynı renk familyasını görebilirsiniz. Televizyon hemen karşısında olan kanepe daha sakin bir oturma, ketenden daha sakin bir oturmaya sahipken sırt detayları direkt deri olarak dönüyor ve burada da kırlentlerde de bir renk çeşnisi yaratmaya çalıştık. Burada görebileceğiniz üzerine yine lacivert, pembe, kaz ayağı desen ve yeşilin hakimiyetini görebilirsiniz. Orta sehpalarımız bu kadar kalabalık gibi gözüken bir mekanda orta sehpalarımızın iki çeşit olmasını istedik ki birisi cam olsun, mekandaki o hafiflik dengesini tuttursun. Diğeri de direkt daha hor kullanmaya müsait diyebileceğim ahşap ve üzeri metal şeklinde devam ettik. Aynı zamanda küçük kahve sehpaları için de masif döküm metal sehpalar kullandık. Buradaki hemen nervürlü camın önündeki bordo kanepeye kuzen bir renk olarak mor berjerlerimiz eşlik ediyor ve onların ayakları da gold'a yakın bir renk olduğu için bu kadar koyu rengi de biraz parlak malzemelerle de açmak istedim. Gün sonunda baktığımızda bizim gold detayların kendilerinin göz kırptığı ama cüretkar bir şekilde morun, bordonun, tava renklerinin, derilerin kullanıldığı bir salon bizi karşılıyor. Daha sonradan yemek odası tarafını anlatmak istiyorum. Müşterilerim bana istedikleri yemek masası tarzının yuvarlak olduklarını söylemişlerdi. Aslında mekan daha çok dikdörtgen yapıda bir masaya uygun. Fakat burada 170 çapında Elazığ vişne, yani Rosso Levanto dediğimiz çok sevdiğim, benim de çok sevdiğim bir mermer kullandık. Aynı zamanda onlara özel bir masa ayağı da tasarladım. O masa ayağında da kaplamalar, ince yivler, tıpkı Yunan kolonlarında olduğu gibi ve pirinç detaylarla kendisini göstermesini istedim.
Yemek masasının sol tarafında dev bir ayna bizi karşılıyor. Bu bize neyi sağlıyor? Manzaraya sırtını dönen birisi de aynı zamanda aynaya doğru bakarak mekanı daha derin görebilir, manzarayı da görebilir. Tam ortada burada bizim Element of Surprise dediğimiz piyanomuz bulunuyor. Ev sahipleri aynı zamanda müzisyen bir aile oldukları için burada bizim merkezimizde piyano var ve sağında solunda da vitrinimiz ve genel yemek odası amaçlı depolamamız bulunuyor. Bu depolamayı da cam, ahşap, metal kullanarak orada çok ağır bir dolap gibi gözükmesin diye cumbasını camdan yaparak o kütleliği kırmak istedik. Hemen üzerinde de yuvarlak yemek masasını tamamlayıcı olarak ağır olmayan zarif bir aydınlatma bize eşlik ediyor. Yemek masasının içinde bulunan o vişne renk aynı zamanda bizim salonumuzda bulunan ana kanepelerimizden birine de gönderme yapıyor ve yemek sandalyelerimiz, 8 adet yemek sandalyemizin içindeki ekru tonu da yine bu koltuklarımızda olan renk paletiyle de aynı familyadan. Salon alanımızın zeminleri lamine parke, açık renkte, meşeye çok yakın diyebilirim. Bu kadar çok rengin olduğu bir mekanda aydınlatmaları da kararında tutmak çok önemliydi. Burada tek bir ana aydınlatma kullanmak yerine birbirlerine yardım eden aydınlatmaları kullanmayı tercih ettim. LED'ler zaten raflarımızın arkasındaki LED'ler her zaman ışık olarak yeterli seviyede, fakat daha önceden bahsettiğim gibi lambaderimiz, tavandaki pirinç aydınlatmalarımız, yemek masasının üstündeki aydınlatmalar da mekanın ışık seviyesini yeterince dengeli tutuyor ve her biri de kendi içinde heykelimsi bir yapıya sahip. Mekanlardaki bitkileri peyzaj danışmanımızla birlikte hem buranın iklimine ve hani güneş alış performansımıza, aynı zamanda da onların bizim yaptığımız mobilyalarla ve mekanla geometrik uyumuna göre seçtik. O yüzden baktığınızda devasa görünebilecek boyutlarda bitkiler de mekanda ben buradayım diyebiliyor. Bu salonun aynı zamanda bir özelliği sadece bizim buraya girip baktığımız perspektiften değil, üst kata çıktığımızda da aşağıya baktığımızda da bambaşka bir sahne bize sunuyor. Hemen parke zeminli mekandan 60'a 120'lik koyu renk seramik zeminli mekana geçtiğimizde üst kata çıkacağız.
Üst kata çıkmadan bir ışık bandı bize yol gösteriyor. Üst kata çıktığımda zaten yine o yeşil ve mavinin hakim olduğu renk armonisi bizi karşılıyor ve masif ahşap bir merdivenden yukarı doğru çıkıyorum. Çıktığımda soluma baktığımda salonun panoramasını görüyorum. Aynı zamanda tekrar söyleyeyim, bu yaptığım bölme camın nervürlü olması da hem leke göstermemesi için hem sıkıcı olmaması için her zaman bir gözüme daha hoş görünüyor. Bundan dolayı kullanmak istedim. Evet, şimdi bu renkli evden yavaş yavaş bir üst kata çıkıyoruz. Merdiven sahanlığındayız. Merdiven sahanlığında salondaki o size flütlerden bahsetmiştim. Picasso tablosunun arkasındaki. Orada bir yeşil renkten bahsetmiştim. O yeşil renk aynı zamanda bizim sahanlık merdiven kovamızda da devam ediyor. Üzerinde iki tane mütevazi aydınlatma bizi karşılıyor ki salondaki diğer aydınlatmalarla çok fazla geometrik olarak yarışsın istemedim. Burada aynı zamanda da bir penceremiz, önünde de bir ahşap, koyu ceviz renkte bir jaluzimiz var. Burada jaluzi istememizin sebebi aynı zamanda ışık kontrolünü çok iyi yapmamız, aynı zamanda jaluzinin kesikli hatlı olup bizim diğer kütlelerimizin önüne geçmek istememesi. Üst kata vardığımda beni direkt füme aynalı fakat yeşil ve kırmızı renklerinin, ki yeşil ve kırmızı biz komplementer renkleriz, tamamlayıcı renkler, ikisinin raflı olduğu bir dolap ünitesi karşılıyor. Müşterilerimden gelen brieflerden biri şuydu: evlerinde yeterince depolama alanları istiyorlar. Ben genelde depolama ünitelerinin, dolaplar olsun, TV üniteleri olsun, çok ben depolama için buradayım demelerini bir içmimar olarak çok seven birisi değilim. Onları genellikle raflarla veya özel kulplarla kimliklendirmeyi seviyorum. Bu sebepten dolayı birinci kata çıktığımda beni direkt dolap değil de aynalı, kitaplıklı bir ünite karşılasın istedim. Aynı zamanda onun üzerindeki renkler de zaten evin genel kimliğiyle de bağdaşıyor. Burada, bu katta bize bir genel banyomuz, giyinme odamız, bir aktivite, hobi odamız, aynı zamanda da yatak odası eşlik ediyor.
Şu an yatak odasından konuşuyoruz. Yatak odasıyla aldığım ilgili brief şuydu. Benim müşterilerim daha tropik, daha yağmur ormanlarının olduğu brief'i bana vermişlerdi. Yani bunu evin bir yerinde kullanalım gibisinden. Yatak odasında da başlıkta bir duvar kağıdı istediklerini söylemişlerdi. Burada plan olarak yatağı odanın merkezine konuşlandırdık. Bu bana neyi sağladı? Benim mekanın girişinde solunda ve sağında her ikisi için ayrı ayrı dolap tasarlayabilmeye bana alan sağladı. Benim burada yaklaşım olarak yatak başlığımda gayet tropik sayılabilecek renkleriyle, formlarıyla bir duvar kağıdı mevcut. Fakat ben bu duvar kağıdını kullandığımda diğer komplimanları bununla nasıl eşleştirecektim? Bu benim tasarlarken bir mücadelem oldu. Şöyle ki ben yaprakları soyutladım ve bu yaprak soyutlamasını, yani bir yaprağın damarlarından ucuna kadar varması kavramını, geometrik akışını yatağın başlığında, başucundaki aydınlatmalarda, aynı zamanda tavan aydınlatmasında ve lake dolabın kulplarında da bu bitkinin soyutlanmış halini aslında görebiliyoruz. Bunun dışında yeşilin birçok tonunu kullandığım duvar kağıdını ben bordo bir deri yatak başlığıyla tamamlarken aynı zamanda koyu yeşil kadife bir yatağın ucunda bir bank pufla dengelemiş oldum. Tam karşımızda bu kadar şimdi yeşilimizi, bordomuzu kullandık. Hatırlarsanız salonda ne yapmıştım? Mavi de girmiştim. Burada da Iron Grey diyebileceğimiz fakat içinde böyle bir %15-20 mavilik olan bir lake dolabım beni karşılıyor. Bunun da yine o dolap sıkıcılığını kırmak için ahşap kaplamalar ki onların kaplama yönlerini de 45 derece olarak belirledim ve aynı zamanda da bir yaprağı andırıcı varak kaplamalı kulplarla da eşlik ettirmek istedim. Mekanın merkezine konumlandırdığımız yatağın sağına ve soluna oval renkte komodinlerim eşlik ediyor. Bu komodinlerim rengi renginde meşe kaplamalar, aynı zamanda da üzerlerinde küçük yüzük şeklinde de parlak kulp detayları bulunuyor. Yatağın konumunun hemen arkasında ise şeffaf camdan bir dolap konumlandırmak istedim ki o alan daha geniş gözüksün ve aynı zamanda karşısında da bir aynayla giyinmeye her zaman yardımcı olsun. Aynı zamanda bu ebeveyn yatak odasında bir de kendine ait banyosu bulunmakta.
Evin genel perdelerini biz tüllerden ve storlardan oluşturduk. Fakat yatak odalarında bu misafir olsun, ana ebeveyn yatak odası olsun, storları direkt blackout kullandık ki gün ışığının içeri girmesini engelleyebilelim diye. Yatak odasında da aynı salon gibi çok renk kullandığım için yatak odasının genel renginin herhangi bir beyaz gri tonlarında yapmamın bu metrekarede çok fazla renkleri bağırtacağını düşündüğüm için burada da yine bir koyu mavi gri ton kullandım ki renk geçişleri daha kolay olsun diye. Evet, şu an evin üst katında olan hobi ve aktivite odasındayız. Bana müşterilerim buranın briefiyle ilgili bir done verirken hani kendileri enstrüman çaldıklarını, resim yaptıklarını söylemişlerdi. Ben de burayı daha bir aktivite odası olacak şekilde tasarladım. Burada renk hakimiyeti, yine evin genelinde kullandığımız gibi bir renk paletimiz var. Buradaki renk hakimiyetinde biraz daha sarıları ön planda görüyoruz ve aynı zamanda burada kullandığım yeşilleri de salondakine nazaran daha açık ve pastel şekilde görebiliriz. Çünkü evin en çok güneş alan odası burası. Aynı zamanda da buranın tavanı normalde düzdü. Fakat biz burada bir country house havası vermek için çatıyı kırık şekilde göstermek için çatıda eğim yaptık ve aynı zamanda da burada da bir pirinç detaylı aydınlatmayla bu kadar mat olmuş bir odayı da dengelemiş olduk. Burada bir ana bir sofamız var sarı renkten ve kalın yivli kumaştan. Hemen karşısında bir natürel meşe, bir sehpam, altında yine bir kırmızı ayak detayı, metal ayak. Karşısında iki berjer bana eşlik ediyor. Bu berjerlerin içinde de yine maviler, yeşiller, pembeler ve ahşaptan meşe renklerini görebilirsiniz. Amerikan evlerinden de çok sık görebileceğiniz duvar bordürlerinden dönmek istedim ki o country havayı da yakalayabileyim diye. Bu renk resin green diyebileceğimiz daha reçine yeşili ve hemen de karşısında bu odayı domine eden, kimliklendiren daha koyu bir yeşilim bulunmakta. Aynı zamanda da kitap okuma aktivitelerinde de veya depolama olarak da kullanılabilecek bir kitaplığım burada mevcut. Bu odada resim de yapılacağı için resim kimyasallarından, gereçlerinden etkilenmeyecek şekilde malzemelerin kualifikasyonlarını seçmeye gayret gösterdim.
Buradan aynı zamanda çok güzel bir balkona çıkıyoruz ve sitenin genel panoraması da bu odadan çok güzel bir şekilde görülebiliyor. Dediğim gibi en güzel ışık olan odalardan bir tanesi. Giyinme odasında iki ayrı dolabım, ortada bir giyinme adası ve aynı zamanda büyük bir şifonyer ve ışıklı bir ayna bize eşlik ediyor. Giyinme odalarında renklerin elbise seçerken manipüle etme gibi bir tehlikeleri var. Bundan dolayı çok fazla mekanı domine edecek bir rengi burada kullanmamaya özen gösterdim. Mekanın geneli zaten camlardan oluşuyor elbiselerini görebilsinler diye. Fakat burada makyajı çağrıştıran pudra renkleri, mor renkleri ve lila renklerini şifonyerde ve aynı zamanda duvar kağıdının yanındaki komodin alanında kullanmak istedim ki bu kadar da cam kullandığımızda giyinme odası çok sıkıcı bir dolap odasıymış gibi görünmesin diye. Aynı zamanda aynı renk etkisini buradaki perdede de görebilirsiniz. Biz buradaki perdelerin geçirgenlik seviyesini de blackout olarak yaptık ki gün ışığından etkilenmek istemedikleri zaman giyinirken, makyaj yapılırken direkt perdeleri kapatıp yapabilirler diye. Şifonyerin kenarlarını tamamen yuvarlak hatlı yaptık. Çünkü giyinme odasında çok fazla trafik olabiliyor. Aksesuarlar, çantalar, ayakkabılar seçilirken bu sivri uçlardan kaçındık ki mekan dolaşımı gayet kolay olsun diye. Orta ada bölümümüzde de müşterilerim takılarını, saatlerini rahatlıkla görebilecekleri açık çekmeceye ve kapalı çekmeceye de sahipler. Bütün dolaplar ve orta adada aynı zamanda ışıkları yaktığımız anda içeride ışıklar yandığı için nereden ne alabileceklerini görünür seviyedeler. Biz burayı tasarlarken bu arada her biriyle ayrı ayrı toplantı yapıp elbiselerinin, kıyafetlerinin boylarını isteyip bütün dolap içlerini ona göre yapıp sonuçlandırdık.
Merhabalar, Barış Keklik ben. Onur Bey'le daha önce de çalışmıştık. Kendisini kendi kliniklerimin hem tasarımını hem de uygulamasını yaptığı için çok iyi tanıyorum. Bu nedenle de hayalimdeki evi Onur Bey'in gerçekleştirmesini istedim. Bununla ilgili benden beğendiğim görseller, yemek çeşitleri, işte hoşuma giden şeylerle ilgili ve de hoşuma gitmeyen şeylerle ilgili feedbackler istedi. Bunun üzerine de bir tasarıma geçtik. Dediğim gibi kendisi bir render çalışması yaptı bize ve render'dakinin çok daha güzelini bize sundu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Şu an evimizde çok mutlu bir şekilde yaşıyoruz.
Evet, şimdi bu güzel villanın bahçesindeyiz. Bahçede ilk dikkatimizi çeken şeylerden biri 12,5 metreye 3,5 metre boyutlarında bir yüzme havuzu karşılıyor. Ev sahipleri bize spor yapmayı ve yüzmeyi de çok sevdiklerini söyledikleri için böyle bir havuz yaptık. Aynı zamanda duşu ve güneşlenme alanını da evin güneş alan bölgelerine göre konumlandırdık. Bu keyifli bahçede aynı zamanda doğalgaz ısıtıcıları da bizim bahçemize kışın kullanmak için de eşlik ediyor. Villa Keklik, dürüstçe söylemem gerekirse benim meslek hayatımda çalıştığım en keyifli projelerden biriydi. Birlikte çalıştığımız için de buradan Barış Keklik'e ve Ezgi Keklik'e selamlarımı gönderiyorum. Aynı zamanda da bu evin tamamlanmasında emeği geçen herkese, başta sevgili eşim ve diğer çalışma arkadaşlarıma herkese sonsuz teşekkür ederim. Bir sonraki projede görüşmek üzere, hoşça kalın.